Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Evimize, kanalımıza canlarım sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hakan balkonu yıkayacak. Yüzey temizleyici döktü böyle. Evet. Baya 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 kirlendi bizim balkon.
Fırçalayacağım ya diyor.
Biliyorsunuz ben de rahatsız olduğum için öyle.
Hocaya kaldı.
Hakan da zaten neye yetişsin ki, yazık. Bir işe, eve baya baya destek oldu bana. Çok sağ olsun. Öyle. Şimdi de böyle bir temizlik yapıyor. Şimdi ben de gidip ye, şey yapacağım. Yemeğin altını söndürdüm. Bakalım. Göstereceğim. Şöyle bir göstereyim Hakan'ın temizliğini. Oh, mis gibi koktu Hakan. Çok güzel koktu.
Hı?
İnanılmaz güzel koktu.
Fırçalayacağım ya daha.
He?
Fırçalayacağım ya daha. Şöyle döküyorum ki.